Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa, Ay burcu Boğa olan e, Güneş yükselen ama Ay ve Stelyum'da dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili Boğa burcu. Bakalım iki bin yirmi beş Haziran ayında seni neler bekliyor sevgili Boğa burcu. Kartların hepsini açalım ve bu şekilde e, yorumlara başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk kartla başladık. E, Kılıç Yedilisi. Kılıç Yedilisi arkadaşlar biliyorsunuz E, aldatılma ve kandırılmayı anlatır ama bakalım nasıl ilerleyecek diyelim. Değnek beşlisi, kupa dörtlüsü. Şimdi e, bu günümüzde de arkadaşlar çok fazla dolandırıcılık arttığı için yani tabii bu e, enerjisel olarak herkesin alacağı etki farklılık gösterir. E, birazdan zaten yorumu yapacağım. İyice bir odaklan sevgili Boğa burcu. Yani kılıç yedilisi direkt hile hurdadır arkadaşlar. Yani o yüzden e, dikkat edin. Ayın hemen başında hatta. E, bakalım ne gelecek diyelim. Ama burası güzel. Tamam. Kader çarkı. Değnek altılısı. Şimdi son kartlarımızı açalım. Birilerinin senden bir şeyler kaçırması var Boğa burcu. Bunlara karşı lütfen çok dikkat et. on serisinden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın yine aile içerisinde de bazı sorunlar çıktı. Bakalım nasıl olacak diyelim. Son kartımı alıyorum. Tamam. Şimdi öncelikle hmm, tamam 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 burası çok güzel. Tamam, ermiş kartıyla kapattık. Şimdi sevgili Boğa burcu, ee, öncelikle şunu söyleyeceğim. Ayın ilk yarısı sevgili Boğa burcu psikolojik sağlık, e, bakayım iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi e, ayın yarısına kadar, hatta onuna kadar, yani dokuzu ila onu arası zaten dördünde dinliyor olacaksın. Psikolojik sağlık problemlerine dikkat et. Bir de şimdi önümüz bayram ya arkadaşlar. Yani böyle bakın aile içerisinde, bak aile içerisinde, aile ortamında, gittiğin yerlerde birileri seni birazcık üzmek isteyebilir, kırmak isteyebilir. Sözel olarak da seni birazcık yormak isteyebilir. Pek çok Boğa burcu arkadaşlarım da zaten ailede çözülmesi gereken konuları attı arkadaşlar. Yani bunlar ailenin huzuru, ailede sana baskı yaratan kişiler varsa, e, maddi manevi seni kullanmak isteyen kişiler varsa bunlarla ilgili bir fark edişte yaşayacaksın. Fakat direkt şunu söyleyeceğim. Sözel olarak özellikle ilk yarısı, bakın onuna hatta on birine kadar uzatabilirim. Ama on birine kadar uzayacağını zannetmiyorum. onuna kadar sözel olarak manipülasyonlara, kırılmaya, e, iş yeri, çalışma ortamı, eğer iş yerine bayram tatili falan olacak ama e, birazcık da onu göz önünde bulunduralım. E, iş ortamına katıldığın ortamlarda bir tartışma, bir münakaşa, e, yani değnek beşlisi Ya burada bazı yalanlar dolanlar var açıkçası. Bunlara karşı dikkat et sevgili Boğa burcu. Bir de burada arkadaşlar sözel olarak e, ve böyle birileri seni üzmek isteyebilir, aşağıya çekmek isteyebilir. Bunlara asla yenik düşme. Çünkü bunların sana sergilemek istediği şeyler, yani burada gerçekten e, karaktersiz kişiler diyebilirim e, sevgili Boğa burcu. Pek çoğunuz için arkadaşlar bu sağlık problemi olabilir. E, ama önce orayı bir tamamlayayım. Hani laftan lafa atlamayalım. E, bu kişilere karşı dikkat et. Tartışma, münakaşa, güç mücadeleleri daha çok ayın onuna kadar olacak gibi gözüküyor. Bunlara karşı dikkat et. Kimsenin seni sözel olarak aşağıya çekmesine izin verme. Çünkü bu durum senin moralini çok düşürebilir. Seni çok aşağıya çekebilir sevgili Boğa burcu. Bir de burada böyle hani şey deriz ya, aklımla oynama. Maddi ve manevi olarak senin aklınla oynamak isteyen kişiler olabilir. Bunlara karşı da lütfen dikkatli ve tedbirli ol. Manipülasyonlara yenik düşme. Aynı zamanda hırsızlık, yani kılıç yedilisi direkt kaçırmaktır yani. Her anlamda senden bir şeyler kaçırabilirler. Yolda, izde, trafikte. Şimdi bu enerji çıktı ya arkadaşlar. Bunu her anlamda dikkat edin. Yani dolandırıcılık çok arttı biliyorsunuz. E, dikkat edin arkadaşlar. Yani gelen linklere tıklamayın. Biri sizi işte bilmem ne diye arar. Sakın dikkat edin. Kapınızı kilitleyin. Site içinde ya da apartmanda ya da başka bir yerde e, oturuyorsanız da birileri işte yardım için gelebilir, başka bir şey için gelebilir. E, anlatabiliyor muyum? Yani çok dikkat edin. Tamam mı? Bunlar tedbir amaçlıydı. Uyarımı yaptım çünkü e, hiç sevmediğim kart çıktı en başta. Şimdi sağlıkla ilgili böyle sağlıkla ilgili e, ciddi problem yok ama bazılarınız arkadaşlar böbreklerle ilgili sıkıntılar olabilir. Gözlerle ilgili sağlık problemleri olabilir. Burada bakın şimdi bazılarınız etki bu şekilde çalışacakken bazılarınız da sağlık problemi olarak çalışabilir. Kendi içinde verdiğin içsel çatışma ve mücadele olarak çalışabilir. Sağlıkla ilgili eğer ufacık bir belirti bile duyarsan mutlaka uzman bir doktora görün ki e, bunu daha çok ayın sonu gibi yapacaksın açıkçası. Yani e, ayın on sekizinden sonra, ayın on dokuzundan sonra bununla ilgili güzel bir e, destek bulacaksın sevgili Boğa burcu. Tamam, yani sağlığı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bir de birazcık psikolojik sağlık. Yani ayın onuna kadar e, hani böyle bir tedirgin olabilirsin. Bir şey mi oldu, bir şey mi olacak? Eğer ayın başındaki bu etkiye dikkat edersen, on iki yirmi ikiyi gördüm şu an. Gözüme çarptı arkadaşlar. Çok güzel bir sayıdır. Ee, uzlaşmacı olmak, sevgi enerjisinde kalmak seni kurtarabilir. Yardımlaşmak seni kurtarabilir ve bu düşük enerjilere yenik düşmemek seni kurtarabilir. Eğer hani Ee, burada hani eğer bu sıkıntıyı yaşarsan bu mesela birazcık uzayabilir ve sende tedirginlik oluşturabilir. Bunlara karşı dikkat et. Tartışma, gürültü, bunlardan uzak duruyoruz. Şimdi burayı çözdük.
Şimdi burada senin çözmen gereken bir konu var, bir sıkıntı var aileyle ilgili, maddi manevi. Hatta aile içerisinde kova, terazi, ikizler etkili birileri varsa, güneşi veya yükseleni aile olabilir, akraba olabilir. Senin böyle enerjini aşağıya çekmek isteyen, maddi manevi seni kullanmak isteyen ki bu kişi kariyer hayatında da olabilir. Herkes kendi durumuna göre alsın çünkü bir iş alanı da vardır burada arkadaşlar. Burada sen bir problemi çözeceksin. Şimdi ayın altısı, on altısı, yirmi altısı, onu, on dokuzu, yirmi dokuzu, e, yine on vurgusunu e, söyledim. on sekiz, yirmi sekiz bu tarihler senin için çok önemli olacak. Ama daha çok böyle hani ayın on sekizinden sonra olayların dengeye geldiğini ve bir başarı elde ettiğini göreceksin. Toprak gruplarından gelecek olan destek var ama bu destekten ziyade şöyle bir şey. Sen bu ay çok önemli bir sırrı çözebilirsin sevgili Boğa burcu. Gerçekte kim sana ihanet etti, kim seni kandırdı, korkuların, kaygıların, bilinçaltın, sağlığın, bak neyse o seni rahatsız eden bir konu, bu senin önüne patır patır çıkacak. Yani kendi yolunu kendin aydınlatacaksın ve diyeceksin ki artık tamam, artık tamam. Yani burada birilerine ve bir şeylere karşı gelmek de var aynı zamanda. Fakat böyle e, hani orada zekanı kullanman mesela birazcık hani böyle ikizlerin o e, hani e, zeka tarafını ya da e, hava grubunun o zeka tarafını kullanman çok önemli. Şimdi burada birilerini ve bir şeyleri artık hayatından çıkartıyorsun ve artık bir yeter diyorsun. Birileriyle bağını iyice bir kopartacaksın, ilişkini iyice bir keseceksin. Çünkü diyorsun ki yani bunlar bende psikolojik yani rahatsızlığa gitti, hani anlatabiliyor muyum? İşle alakalı bir durumsa e, işini ilgilendiren konular, ister kendi işini yap, yani bu bir e, müşterin de olabilir, senin için hiç fark etmez. Ama daha çok böyle şunu söylemek istiyorum aslında. Sana faydası sağlayabilecek kişilerle zıtlaşmamaya dikkat et. Yani orada birazcık rol yapman çok önemli olabilir. Çünkü bir anda böyle hani dürüstlüğün de böyle baskın gelirse her taraftan kaybetme potansiyelin yüksek olabilir. Böyle bir etki çok düşük olsa da her ne kadar destekli olsan da ki ilahi destek, ilahi adaleti sen zaten Mayıs ayı, e, Mayıs nereden çıktı? Haziran, belki Mayıs'tan beridir devam eden bir konu da olabilir arkadaşlar. Haziran ayında hani zaten bunu hissedeceksin. Yani burada senin önünün açılması, hislerinin artması. Bakın bu o kadar güzel bir şey değil ki. Yani rüya yoluyla haber almak, uzman biriden birinden bak konularınla ilgili e, haberler, mesajlar, uzman birinden destek almak. E, bu bir avukat da olabilir, mali müşavir de olabilir, çok iyi bir danışan da olabilir, çok iyi bir doktor da olabilir. Konun neyse. Zaten burada güçlü birilerinden, yaşlı, yani yaşlı ve olgun kişilerden destek alacaksın. Ben burada şunu gördüm ama E, şimdi hani dedim ya, sana fayda sağlayabilecek kişileri hayatından bir anda çıkartma. Tamam, hani eğer sana bir getirisi varsa çıkartma. Kartların mesajı bu. Ama sana maddi manevi bir getirisi yok ki zaten sen bunların farkındasın. Çürük çarık dolu ortalık. Onları zaten böyle bir e, çıkartacaksın hayatından. Ve burada diyor ki hani böyle parayla ilgili çözmen gereken bir konu varsa ki ayın onuna kadar parayla ilgili ciddi bir sıkıntı yaşayabilirsin. Para yetmiyor, para yok, bir sıkıntı var, beklediğin bir para var, bunun gelmesini istiyorsun, gelmiyor gibi noktalarda burada bir fırsat doğacak. Yani gerçekten sana şans, bak kadersel olarak bir şans, kadersel olarak bir nasip var. Ve ben burada yeni bir başlangıç enerjisi gör-, gördüm. Burada bazılarınız yeni bir işe, yeni bir projeye başlayabileceğiniz gibi kendinizle ilgili yeni bir eğitim de olabilir arkadaşlar. Yani burada kendinle ilgilenmek, yeteneklerin, hobilerin, e, onu ilgilendiren, yani çünkü burada tılsım sekizlisi işlemektir, bunun değerlenmesidir yani. Burada adım attığın konunun bereketlenmesiyle ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Bir de burada arkadaşlar sanatla ilgili konular ya da spiritüel konular, ne bileyim bu bir e, astroloji eğitimine başlamak da olabilir, bu alanlarla ilgili herhangi bir eğitime başlamak da olabilir. E, ya da bu alanlarla ilgisi, ilgin çok artabilir aynı zamanda. Yani burada senin hislerin de çok yüksek olacak ve o sanatsal tarafın, şifacı tarafın çok aktif olacak. Tamam mı? Şimdi buraya bir kart daha alalım arkadaşlar. Şöyle bir toparlama yapalım ve diğer destelerimizden destek alalım bakalım. Korkun, kaygın çok fazla. Yani böyle maddi olarak, manevi olarak, aile konularıyla ilgili çözmek istediğin bir konu var. Yani para konularında para sana gelecek. Bu konuda desteklisin ama ayın böyle onuna kadar birazcık böyle kar, yani korku, kaygı çok artabilir açıkçası. Ve burada birileri sana ciddi or- oranda bak. Yani bu oturduğun yerde de olabilir. Herkes kendi durumuna göre alsın. Çok böyle kaba, bencil, yalan, dolan. E hatta bazılarınız da hani, söyle, yani dile getirmek istemiyorum ama yani değnek beşlisi direkt çatışmadır arkadaşlar. Bunlara karşı lütfen çok tedbirli olun sevgili e, BOĞA burcu. Tamam mı? E, üzmesin. Yani kimsenin seni üzmesine, moralini düşürmesine e, asla müsaade etme. Zaten burada e, gerçekleri görmek var. Gerçek yüzleri, gerçekleri ama bu senin hani bildiğin bir şey. Yani nasıl söylenir bu? Hissediyorsun içten içe ama diyorsun ki yani şu iş bozulmasın ya da şu durum bozulmasın ya da işte tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey noktası, anlatabiliyor muyum? Onu da o noktaya getirdik yani. Böyle bir durum var ama hani burada herkesin böyle bir e, notunu vereceksin sen bu ay. Şimdi bakın Azize geldi arkadaşlar, bakalım. Ya hisler inanılmaz yüksek. İnanılmaz yüksek sevgili BOĞA burcu. Ee, dediğim gibi bazılarınız bu alanlarla ilgili bir şeylere başlayabilirsiniz. Ve burada bir kadın figüründen gelecek olan da e, bir destekten de bahsediyor aynı zamanda sevgili BOĞA burcu.
Peki bakalım, bir kart daha alacağım ama şuraya. Yani başka bir şey görebilecek miyiz? Son kartı alalım. Yani evet, bazılarınızda arkadaşlar iki gelir kapısı oluşabilir. Fakat bu birazcık e, evet bakın iki gelir kapısı oluşturabilir. E, hatta yeni bir eğitime başladıysanız ya da almış olduğunuz bir eğitim varsa bunu mesleğe dönüştürebilirsiniz. Bu birazcık daha böyle bir ayın ikinci yarısından sonra gelecek gibi. Çünkü burada para konularıyla ilgili beklediğim bir haber varsa havada mı kalacak diyelim. Hmm. Bir saniye. Arkadaşlar korku ve kaygı çok fazla. Evet, beklediğin haber gelecek ama sanki böyle gelen para da senden gidiyormuş gibi sevgili Boğa burcu. Yani burada emek hırsızlığı da var aynı zamanda. Ama burada ne var biliyor musun? Ee, seni bu kadar korkutan ya da senin kaybetmene sebebiyet veren kişiler, olaylar, durumlar neyse sen bunları çözeceksin. Yani bak ayın ilk yarısı özellikle dikkat et. Aldatılma, kandırılma, ihanet, hırsızlık, çalıntı, bunları uyarı amaçlı söylüyorum arkadaşlar. Zaten hislerin çok kuvvetli ama hiç üzülme. Para konularında kesinlikle bir şans var. Para konularında hmm. Para konularında inanılmaz bir şans var. Hatta sen yeni ve güçlü bir başlangıç yapacaksın. Bak çok güçlü bir başlangıç yapacaksın. Ama ben sen de şunu alayım. Etrafın mı çok kirli acaba sevgili Boğa burcu? Yani sen burada aynı zamanda çok da düşünüyorsun yani. Niye böyle, niye böyle oluyor? Yani niye bunlar bana bunu yapıyor? Bak tek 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 açığa çıkacak. Yani kendi bireysel alanında, senin kendi sürecinde sıkıntı yok. Çok şanslısın. Yeni eğitimlere başlamak, e, bak geceleri uykusuz bırakan bir konu var senin için. Kariyer ve para konuları yine ama tamam. Tamam yani burası çözülecek sevgili Boğa burcu. Çözülecek ama sen bu ay e, birilerini ve bir şeyleri de hayatından çıkartıyorsun. E, asıl mesajlara bakalım arkadaşlar. Yani oradan ne gelecek diyelim. Şimdi önce e, birkaç adet, adet Emma'nın günlüğünden alalım. Yani şöyle özetleyeyim. E, söylediğim etkilere çok dikkat et. Bunun dışında sen böyle e, başarı noktasında çok şanslısın. Yani göz önünde olma, parlama, ilişkilerini şifalandırma, dış görünüşünü değiştirebilirsin. Kendinle ilgili güzel E, gelişmeler elde edebilirsin. Yani burada ne bileyim işte cilt bakımı olabilir, giyim tarzını değiştirebilirsin. Ya sen burada böyle bir akpak, hani deriz ya yüz, yüzü gözü akpak oldu. Yani böyle bir güzellik gelecek, güzel bir şans gelecek sana ama e, yakın çevreden ya da iletişim halinde olduğun kişilerle ilgili e, anlatabiliyor muyum? Çözmen gereken bir sıkıntı var. Yani senin burada bitirmen gereken bir sıkıntı var kariyerle ilgili. Bunları artık pat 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 bitireceksin ama dediğim gibi bakın özetliyorum. Sana fayda sağlayabilecek kişileri bitirmemeye dikkat et açıkçası. Hani birilerini de ya da bir şeyleri de birazcık böyle bir zamana yayman çok önemli. Parayla ilgili, borçla ilgili sıkıntılar varsa buna da bir çözüm bulacaksın sevgili e, Boğa burcu. Bakalım.
Kuşku ve şüphe, kuşkulandığın, şüphelendiğin bir durum var. Manipüle ve narsizm. İşte bak bu tarz şeylere maruz kalıyorsun. Bunları tek tek çözeceksin. Maddi telaşeler dedi Haziran'ın konusu. Kaçış, bir yerden veya bir şeyden gitmek istiyorsun. Bazılarınız parayla ilgili, işle ilgili, kariyerle ilgili yolculuklar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Karamsar olmamaya dikkat et boğa. Yani o etrafındakilerin sana yansıttığı en büyük etki bu. E, karamsarlık, bunu sende oluşturabilirler. Sana burada çok önemli fırsat gelecek. Bakın yani diğer kartlar da tarotu destekliyor arkadaşlar. Korkular, kaygılar, işte yapabilir miyim, başarabilir miyim, önümü göremiyorum gibi etkiler olabilir. Burada sana destek geliyor, fikir geliyor. Mesajları çok iyi al, çok iyi değerlendir. Senin bak, senin kendi sürecin zaten çok şanslı, çok desteklisin. Yani kariyerle ilgili, kendinle ilgili, eğitiminle ilgili çok güzel başlangıçların ve başarıların var. Ama dış etkenler seni böyle çok kaygılandırıyor. Yani en basiti gördüğün, duyduğun bir haber bile olabilir sevgili Boğa burcu. Ve harekete geçme. Yani burada zaten çok yüksek oranda bir başarı var. Ee, birazcık yalnız kalmak, dinlenmek senin için çok önemli olacak. Başlatma enerjisi çok baskın. Yani her ne kadar seni böyle dışarıdan e, baskılamak isteseler de o başlangıç enerjisi e, sana verilecek. Yani daha güçlü enerjilerde olacaksın. Şimdi diğer kartlarımıza bakalım arkadaşlar. Bakalım buradan neler gelecek diyelim. Hani şöyle bir şey, o yeni bir başlangıcı yapmak istiyorum da beni bir rahat bırakın deme noktasında büyük şansı elde etmek var. Yani o çok istediğim başlangıcı başlatmak ve o sıkıntıyı artık çözmek var sevgili Boğa burcu. Özgünlük. Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Bu özgünlüğünüzün ilk adımı. Yani burada bir yeter demek var aynı zamanda. Ve yetki. Gücünüzü kullanmak için kendi, işte bakın yani korkular, kaygılar böyle kendi kendine hapsedebilirsin. Bunlara karşı dikkat et. Gücünü kullanmak için kendine izin ver, sandığından daha güçlüsün diyor. Her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzuru ve bilgeliği bulun dedi ee, sevgili Boğa burcu. Hani bazılarınız şunu da söyleyebilirsiniz ki yani dış etkenlerden gelen negatif e, etki çok fazla açıkçası. Hani yapıyorum yapıyorum olmuyor. Hani zaten olacak olan bir şeyler var. Yani burada ilahi adaleti zaten göreceksin hayatında. İşte bu. Yani söylemeye çalıştığım şey bu arkadaşlar. Varlık. Yeni fına... Ay konuşamadım. Yeni finansal fırsatlar uzun vadeli başarıya ulaşmanıza yardımcı oluyor. Yeni fırsatlar, yeni seçenekler, yeni eğitim, yeni yöntem, yeni iş, yeni proje. Bu çok güzel senin için. Ve bak burada bir aklık paklık da gelecek, yani bir canlılık da gelecek.
Ve iletişim, kalpten gelen bir mesaj var, ifade edilmeye çalışılan, söylediklerine dikkat et, muhakeme yeteneğini kullan. Bu enerji senden kaynaklı da çalışabilir, karşı taraftan kaynaklı çalışabilir. Sen de kimseyi üzmemeye, kırmamaya dikkat et. Hani tamam sana odaklı açılım yapıyorum, buna dikkat et diyorum ama belki de o tartışmayı sen çıkartacaksın istemeden de olsa. Bunlara karşı da dikkat et sevgili Boğa burcu. Peki. Ve coşkuyla atla. Coşkuyla atla, gerisi gelecek diyor. Yani o korkudan, kaygıdan uzak dur diyor. Ve ışığı yarat. Bakın. Bu yani arkadaşlar. Düşüncelerinle duygularını, ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi diyor. Güzel söylemek, güzel konuşmak, güzel düşünmek, yardımcı olmak, yardım enerjisinde kalmak çok ama çok önemli. Peki bakalım ne gelecek diyelim. Korkuların ürper... Bakar mısınız yani nasıl birbiriyle bağlantılı? Korkuların ürpertisi, korkunun pençesinde eylemlerini ve planlarını sınırlandırıyorsun dedi. Ve kutsal cinsellik, cinsellik gücünü uyandırarak, cinsel gücünü uyandırarak canlılığı ortaya çıkarır. Bunları olduğu gibi okuyacağım. Ve adaletsizlik dikenleri, bakın burada bir sınav var arkadaşlar. Yani tabii hani bu genel e, enerji okuması olduğu için bakın herkes burada ya, ya karşıdan bir olay göreceksin, ona müdahale etmek isteyeceksin ya senin hayatında gelişecek. Değerlerine, temellerine ve adalet anlayışına aykırı bir durum ortaya çıkacak diyor sevgili Boğa burcu. Burada nasıl davrandığın senin için çok önemli. Zaten onu da söylemiştim. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Zorun kolaylaşsın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.